Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Tansiyonu düşüren on yiyecek. Yaygın olarak yaşam tarzı alışkanlıklarından kaynaklanan hipertansiyonu önlemede beslenme son derece önemlidir ve bazı besinlerin özellikle tüketilmesi tansiyonu dengelemeye yardımcı olabilir. Yaşla birlikte tansiyon artma eğilimindedir. Damarların esnekliği azalır, bu nedenle de kalp daha fazla pompalamaya zorlanır. Ancak yüksek tansiyonun günümüzde en yaygın nedenleri beslenme ve yaşam tarzı alışkanlıklarıdır. Uygun, sağlıklı ve lezzetli bir diyetin yanı sıra düzenli kişiselleştirilmiş fiziksel aktivite de genellikle bir yaşam tarzının parçasıdır. Bu videomuzda hipertansiyona karşı tüketebileceğiniz on yiyeceği sizlerle paylaşıyoruz. Brokoli. Tansiyonunuzu düşürmek için izleyeceğiniz diyette özellikle brokoli olmak üzere meyve ve sebze tüketimini artırmak esastır. Brokoli, kalsiyum, magnezyum ve potasyum açısından zengindir ve tansiyon seviyelerini düzenlemeye yardımcı olur. yüz gram çiğ brokoli üç yüz miligram potasyum içerir. Potasyum, çeşitli çalışmalara göre tansiyonu düşürmeye yardımcı olan bir mineraldir. Potasyum, yüksek tansiyona karşı koruma sağlar. Patates, enginar ve muz gibi birçok farklı sebze ve meyve de potasyum açısından zengindir. Sarımsak. Kanın daha akışkan olmasını ve tansiyon seviyelerinin düzenlenmesini sağlayan iyi bir potasyum içeriğine sahiptir. Ayrıca kötü kolesterol seviyelerini düşürür ve kalp damar hastalıklarının ana faktörlerinden biri olan damar sertliğini önler. Faydalarından yararlanmak için günde en az dört diş yenilmesi önerilir. Yoğurt. Araştırmalar yoğurdun hipertansiyona karşı faydalarını ortaya koymuştur. Düzenli olarak yoğurt yemenin içerdiği kalsiyum sayesinde yüksek tansiyon riskini yüzde otuz bir oranında azaltacağı bilinmektedir. Sağlıklı bir öğün veya atıştırmalık için yulaf ezmesi ve meyve gibi gıdalarla karıştırılmış probiyotikli gerçek ev yapımı yoğurdu tercih edin. Çiğ badem. Acıktığınızda şekerli ürünler yemek yerine bir avuç badem yiyebilirsiniz. Potasyum, magnezyum ve doymamış yağ asitleri bakımından zengin olan bademler sağlığınız için mükemmeldir ve tansiyonunuzu iyi seviyede tutmanıza ve kolesterol seviyenizi düşürmenize yardımcı olurlar. Bitter çikolata. Kakao, flavonoidler açısından zengindir. Flavonoidler, atar damarların genişlemesini iyileştiren ve böylece tansiyonu düzenleyen moleküllerdir. Kakao aynı zamanda iyi bir potasyum kaynağıdır. Tansiyonunuzu düşürmek istiyorsanız her gün en az yüzde yetmiş kakao içeren bir veya iki kare bitter çikolata yiyebilirsiniz.
Zerdeçal. Zerdeçalın birçok sağlık yararı vardır. İltihap önleyici olan zerdeçalın kanser ve kalp hastalıklarına karşı birçok faydalı etkisi vardır. Hipertansiyona karşı etkileri bilimsel olarak kanıtlanmasa da pıhtılaşmayı önleyici ve iltihap önleyici özellikleriyle faydalıdır. Ancak kan sulandırıcılarla etkileşime girebileceği için dikkatli tüketilmelidir. Keten tohumu yağı. Hipertansiyonu olan kişilerde tansiyonu düşürmeye yardımcı olan, kan akışkanlığını ve kan damarlarının genişlemesini destekleyen esansiyel yağ asitleri olan omega üçü en fazla içeren yağdır. Ceviz, kolza tohumu, soya fasulyesi ve buğday tohumu yağları da iyi miktarda içerirler. Yağlı balıklar. Somon, ton balığı, sardalya ve uskumru gibi yağlı deniz balıkları yüksek tansiyon üzerinde faydalı etkisi olan mükemmel omega üç kaynaklarıdır. Haftada iki porsiyon yüz gram tüketebilirsiniz. Mantarlar. Mantarlar, tansiyonu düşürmeye yardımcı olan, atar damarların tıkanmasını ve damar duvarının zarar görmesini engelleyen iki mineral olan fosfor ve potasyum bakımından zengindirler. Ayrıca kan kolesterol seviyeleri üzerinde faydalı bir etkiye sahip olan bitki sterolleri ile doludurlar. Kalorisi düşük olan mantarlar günlük olarak tüketilebilir. Sebzeler ve baklagiller. Araştırmalar yaklaşık iki yüz elli mililitre pancar suyunun tansiyonu yaklaşık on milimetre civa düşürebileceğini göstermektedir. Pancarda bulunan nitrik okside dönüşen nitrat, kan damarlarını genişleten ve kan dolaşımını kolaylaştıran bir gazdır. Her gün pancar suyu içmek tansiyonu düşürmeye yardımcı olabilir.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.